Yani sosyal medya pandemi döneminde insanların çok yoğun bir talep aldığı nokta olduğu için orada da güzel böyle bir rağbet yakaladık. Sonra bu sosyal medya hesabım biraz farklı bir yöne doğru yöneldi. Aslen dediğim gibi benim işte gözlük işiyle uğraşıyorum.
Evet.
Samsun'da mağazalarımız var. Ama işte bu influencer dediğimiz konuma kadar yükseldi. Tabii bunu yaparken de çok keyif alıyorum. Farklı tatları tatmayı ve insanlara sunmayı ve geri dönüşler de çok böyle güzel olunca otomatikman insan böyle biraz daha gururlanıyor, hoşuna gidiyor. Böyle bir süreç başımızdan geçiyor şu an bakalım.
Yani bir eğitim almadınız o zaman siz. Tamamen mesela internet üzerinden araştırarak mı öğrendiniz neyin neyle uyumlu olduğunu?
Evet, yani şimdi şöyle kurumsal bir okuldan ya da gastronomi mezunu veren okullardan veya işte eğitim veren akademilerden bir eğitim almadım.
Hı hı.
Ama damak tadıma çok fazla güvendim ve dünyada klasikleşmiş kokteyllerin işte neden mesela bu kadar bir oranla koyuluyor ya da bu meyveyi seçerken işte bu sodayı seçmesinin sebebi nedir ya da işte ekşiyle tatlının oranını neye göre değerlendirerek koyduğunu araştırdım.
Hı hı.
Tabii bu araştırma süresi bir sene, 1,5 sene bir süreç içerisinde geçti. Ama ilerleyen dönemlerde belki eğitim gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bakalım.
Yani eğitimsiz bir şekilde bu işi bu kadar yoğun yapıyorken ve bu kadar çok talep görüyorken bence bunu eğitimle harmanladığınızda çok daha güzel yerlere gidecektir diye düşünüyorum bu işte.
Evet, ben de onu çok istiyorum. Hatta şu an beni sosyal medyada görenler o işi yaptığımı düşünüyorlar. Normal kendi mesleğimi yaptığımı düşünmüyorlar. Tabii bunun hakkında benden talep de istiyorlar. Yani bize bunun bir eğitimini ver gibi talepler de istiyorlar.
Hı hı.
Ben de mesela kendim bu eğitime almadığım için ve bu eğitimin yeterlilik belgesini de almadığım için öyle bir şeye de girmiyorum ama belki ilerleyen dönemlerde bununla birlikte harmanlayıp çok daha farklı bir konuma getirebiliriz. Yani onun da düşüncesi içerisinde.